Windows'ta onuncu yetki yükseltme yöntemimiz servislerin config dosyalarını değiştirerek yetki yükseltme. Bu işlem için Access Check aracını kullanacağım. User kullanıcısı için dedim. C servis adı, W sadece yazma izni izni olanları listele, U hata mesajlarını bastır ve daha fazla ayrıntılı çıkart demektir. Yıldız ile de tüm servisleri belirttim. Yani tüm servislerde sadece yazma izni olanları listeleyecek. Hata mesajlarını göstermeyecek. Ayrıntılı bilgi verecek. Burada bir tane servis çıktı. Bu servisin change config ibaresi var. Yani config dosyasını değiştirebilirim. Sadece kullanıcı için değil, herkes için de arama yapabilirim. Bir sonuç çıkmazsa diğer kullanıcılar için de arama yapın. Exe dosyası burada belirtilmiş. Zararlı yazılım oluşturup config dosyasına da kendi zararlı yazılımın yolunu gösterebilirim. Bu sayede benim zararlı yazılımım sistem seviyesinde çalışacak. Yani yetkim yükselmiş olacak. İkinci yöntemimiz C M D veya da PowerShell ile komut çalıştırabiliriz. Ben burada Aykut adında bir kullanıcı oluşturdum. Aykut Pass bir iki üç dört parolasını belirledim ve Aykut'u lokal admin grubuna aldım.
WinRM veya da farklı bir araçla bağlantı sağlanabilir.